Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, sizinle bir şey konuşacağım. Şimdi arkadaşlar e, ben şunu planlıyorum. E, odamı kurduğumda, odamı kurduğum zaman, yani gereken elemanları aldığım zaman oyun için e, e, hedefim otuz bin kupa olmak Brawl Stars'ta dört sezon sonra, yani dört ay sonra otuz bin kupa olmak Brawl Stars'ta ve bunu söylemiştim. Arkadaşlar şu an dört ay boyunca kafa topu videoları gelecek. Ama siz başka bir oyun istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi oyunu istediğinizi, en çok hangi oyun seçilirse onu videoları çekeceğim kafa topunun yanında. Onun da videolarını çekeceğim. Arkadaşlar bir de şunu da planlıyorum. otuz bin kupaya kastıktan sonra otuz bin kupaya kastıktan sonra e, düşünüyorum arkadaşlar P E S'e başlamak. C S G O'ya başlamak, Valorant'a başlamak, G T A beşe başlamak. Bunları düşünüyorum arkadaşlar. Ee, belki de P S'ye başlamam. Ama belki de başlarım bir ihtimal. Yani arkadaşlar videoların mesela bu videoya mesela e-spora, mesela kafa topunda e-spora seçilme şansım var. Evet, bu bir gerçek. Kafa topunda e-spora seçilme şansım var çünkü hem elli seviye olmam az kaldı hem de taraftar kasarsam arkadaşlar tam e-sporcu olabilme şansım olacaktır arkadaşlar. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.